Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. ünitede ülkem için. Ülkem için neler yapabilirim? Ne gibi sorumluluklarımız vardır? Şimdi onlara bakalım. Haydi. Evet. Ülkemizin gelişimine katkı sağlamak için üzerimize düşen bazı görev ve sorumluluklarımız vardır. Yaşımıza göre tabii ki. Yaşımıza göre ülkemizin gelişimine katkı sağlamak bizim görev ve sorumluluklarımız vardır yaşımıza uygun. Ama şu an en büyük görev ve sorumluluğumuz bence güzel bir eğitim alarak, eğitime kendimizi vererek kendimizi geliştirmek. Hangi alanda yeteneğimiz varsa o alanda kendimizi geliştirip bu yeteneğimizi ülkemizin gelişmesi için bir katkı sağlamak amaçlı kullanabiliriz. Kullanmak yani. Aynen öyle zaten. Derslerimize çalışarak, okuyarak, araştırarak kendimizi geliştirmeli ve ülkemize faydalı birer birey olmalıyız. Çevremizi temiz tutmak, kaynakları verimli kullanmak, planlı ve düzenli olmak da görev ve sorumluluklarımız arasındadır. 1. Çevremizi temiz tutmak. Çünkü biz çevremizi temiz tutmazsak, biz çevremize iyi davranmadığımız için çevremiz de bize iyi davranmaz ve hastalanırız. Kaynakları verimli kullanmazsak israf etmiş oluruz. Hem bundan sorumluyuz hem de belli bir zaman sonra kaynaklarımız tükenebilir. 2. Planlı ve düzenli olmamız gerekiyor. Başarılı insanların en büyük özelliği planlı ve düzenli olmalarıdır. Yoksa işleri aksar, yapması gereken zamanda yapamaz. Evet, Atatürk'ün de dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır şeklinde söylemiş. Devam edelim bakalım. Görev ve sorumluluklarımızdan olanları başına tik koyalım. Evde yemek yapmak bizim görev ve sorumluluğumuz değil. Başladığımız işi bitirmek evet. Kurallara uymak evet. Verilen bir görevi en iyi şekilde yapmak evet. Kaynakları istediğimiz gibi kullanmak hayır. Derste arkadaşımızla konuşmak hayır. Şimdi ben burada tik atayım. Hepsini en son konuşuruz, tamam mı? Evet. Devam ediyorum. Büyük ihtimal hepsini tik atmış olacağız bundan. Okul çantamızı hazırlamak evet. Okuyup araştırmak evet. İşe gitmek hayır. Sorumluluklardan kaçmak hayır. Para kazanmanın bir yolunu bulmak hayır. Şimdilik değil. Planlı ve düzenli olmak. Evet. Tamam. Ama ben hepsini böyle nasıl kontrol edeceğiz ki? Başladığımız işi bitirmek, kurallara uymak, verilen bir görevi en iyi şekilde yapmak. Okul çantamızı hazırlamak, okuyup araştırmak, sorumluluklardan hayır hayır hayır, planlı ve düzenli olmak. Para kazanma bir yolunu bulmak şimdilik değil ama şimdilik değil, yaşa uygun değil. Annemize yardım etmek, bir iş yapamayınca pes etmek hayır. Ödevlerimizi yapmak evet. Çevremizi temiz tutmak evet. Kaynakları tasarruflu kullanmak evet. Kendi sorumluluklarımızı başkalarına yüklemek hayır. Ütü yapmak hayır. Şimdilik değil. Evet.
Zamanında gelince ütünüzü de yaparsınız arkadaşlar. Paranızı da kazanırsınız. Şimdilik sizin göreviniz eğitiminizi en güzel şekilde yapmak. Kimse sizden yemek yapmanızı veya anneye yemek yardım edilebilir, babaya yardım edilebilir ama birinci derecede sorumlu olarak yemek yapmanızı istemez. Evet. Devam edelim bakalım. Şimdi şöyle yapsak, neyse büyük olmuyor çok. Şöyle yapalım bunu biz de. Evet, hadi bakalım. Ülkesini en çok seven ve ülkesi için çalışan kimse. Yaptığı işin üstesinden gelen ve başarı göstermiş kimse. Ne diyor şimdi bu? Aşağıdaki bulmacada ülkesi için görev ve sorumluluğu yerine getiren insanlar özellikle yer almaktadır. Bulmacayı çözelim. Ülkesini çok seven ve ülkesi için çalışan kimse ülkesini seviyorsa vatanını sever, vatansever. O zaman. Yaptığı işin üstesinden gelen başarı göstermiş. Başarı gösterirse bir insan başarılıdır. Değil mi? Yapacağı işten vazgeçmeyen kişi sabırlı olabilir. Evet, sabırlı. Kararlı, o da olur. Yapacağı işleri belli bir düzene koyup yapan kişi planlı. 4 planlı derim ben. Evet. Gayretli, çalışmayı seven kişi. Çalışkan. Evet. Güven duygusu veren, güvenilen kişi. Güvenilir. Yani zaten söylemiş. Kararında direnen, azmi olan kişi. Azimli. Bir tek sabırlı dedik değil mi biz buna? O da sabırlı da olur aslında. Sabır gösterir ama kararlı. Kararından vazgeçmeyen. Belki şu bize ipucu olabilirdi. Yapacağı işten vazgeçmeyen. Kararın, aynen o da kararlı şekilde söylemiş. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de inşallah ortak kullanıyoruz. Ortak kullanıyorsak israf etmememiz lazım ve nasıl kullanmamız gerekiyor? Zarar vermememiz lazım. Bunlara dikkat edeceğiz inşallah. Bir sonraki derste bunu anlatıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.